Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte The Amazing Spider-Man 2 nasıl kurulur ve oynanır onu göstereceğim. Zaten herkes bilir nasıl oynanıldığını ama ben yine de göstereyim. İlk önce şu APK'yi buraya çıkart yapıyoruz. Ben daha önce yaptım ve bunlar geldiğinde şunu datayı sonra
Mahmut.
çıkart diyoruz efendim.
Şehriye çorbası yapayım mı limonlu? Çıkar ceketini üstüne.
Evet, onu çıkarttıktan sonra Android OBB'ye atıyoruz. Sonra oyuna girdikten sonra birazcık oynayıp sonra buraya o Spider-Man şeyi gelirse kurulmuştur. Bende geldi. Kuruldu bende. Anne bakın foto. Evet arkadaşlar, şimdi oynanışa çekelim. Geçelim. Evet, şimdi arkadaşlar oyunumuz burada değil mi? Basılı tutup uygulama bilgilerine gidip bunun sürümüne bakıyoruz. Eğer burada D varsa güncellenme isteyecektir. Eğer D yoksa güncelleme istemeyecektir. Ben de güncelleme ister ama gelmiyor hiç güncelleme. Bir de uygulama bilgileri diyelim. Dedikten sonra arkadaşlar sonra varsayılan olarak açtan sonra buradan varsayılanları temizledikten sonra oyunumuz tamamen kurulmuştur. Hadi oynayalım. Oyunumuz açıldıktan sonra şöyle bir yazı çıktığı anda oyunumuz kurulur. Bakın. Burada interneti kapatın. Ben kapamayacağım. Bu ne hilesi? Para hilesi, karakter hilesi arkadaşlar. Linki açıklamaya koyarım. Marvel. Evet. Burada burası geldiği anda oyunumuz olmuştur. Tabii bizde bu kırmızı kostüm yok ama bakın açıldı. Oyna diyelim. Onun sesi kısık. Yok değilmiş. Evet arkadaşlar. Bak, internet bağlı kalırsa oyun veri otomatik. What the fuck? Ne diyorsun lan? Arkadaşlar ne oluyor şu anda? Ekleniyor lan tablet.
Arkadaşlar bir şey oldu tablete. Allah Allah. Korkuyorum ha. Hacklenirse tablet söverim ha. Evet. Marvel tekrar geldi. Oğlum niye hadi ya. Arkadaşlar bu sefer daha olmazsa şey yaparım. Bir yerden çekip Snapchat'ten bana gönderip YouTube'a atarım. Evet. 26, 27, 29, 41. Amazing ne diye soruyorsanız muhteşem demek. İnanılmaz demek. Muhteşem değil de inanılmaz. Söyleyelim. Ya siktir git. Abim. Kapat şu interneti, kapa ya. Hepsi bu internet yüzünden oluyor ya. Bu cihaza başka biri bağlanılıyor diyor. Kim bağlanıyor lan benim cihazıma? Kapa şu Wi-Fi'yi. Siktir git. Modet. Subiç. <laughs> Ya yalancı, yalancı. Ben mi oldum yalancı? Bak. Size kostümleri göstereyim. Bakın. Hepsi açık. Bu demir örümcek adam kostümünü ağını merak edenler varsa şey arkadaşlar. Sarı ağ atıyor. Heh arkadaşlar tamam geldi. Oyunumuz hiç kasmıyordur. Böyle kastığına bakmayın ve oyunumuz düzeldi. Şöyle atladık. Bağırma çocuğum, bağırma ananı. Oyun donup donup duruyor, korkutuyor beni. Böyle basılı tuttuğunuzda mal gibi böyle dönüyor. La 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 la. Neyse hadi gidelim.
O nasıl iniyor? Bak. Aha burada elektro ile kapışıyoruz. Ne haber? Ne haber lan? Götün başına girmiş belli. Neyse. Uç uç uç.
Spider-Man! Hey, hey! Can you take me to the hospital?
Götürmeyeceğim seni. <laughs> Ne bok vardı sataşıyorsun lan? Ne bok vardı? Ne yaptın? Uç. Çılgınlarcasına uç.
Sorry, Spider-Man.
Saçma saçma bir şeyler. What the fuck? Otomatik kendi kendine bir şey verdi. Ben o zaman uçar olsa gidelim oraya. Arkadaşlar aşağıdaki linkten siz de oyunu indirebilirsiniz. Ama oyunun .obb'si 1,5 461 61 GB. O yüzden biraz zaman alabilir. İkinci kanalımı da açabilirim Allah'ın izniyle. Selamun aleyküm bebeğim. Hayırdır lan size? Bakın. Baba gördünüz mü arkadaşlar? Sarı. Adam al. Amına kodum çocuğu gel. Oğlum. Çok güçlü bak. Böyle vurduğumda bak şimdi düşecek o. Buna vurdum. Bir daha vurdum. Bak düştü. Yeter lan seni de <laughs> öldü. 2 dakikada öldü. Şimdi Deniz'in ben ilk bölümdeyim. İstediğiniz kostüm varsa arkadaşlar onu yoruma olarak yazın. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Böyle bir poz.
There's too much at stake for me to Take a break now.